kilo almak için. Sual: Zayıflamak için pratik bilgiler yazdınız ama ben kilo almak istiyorum. Ne yapmalıyım? Cevap: Eğer kilo alamamanız vücut yapısındansa, vücudunuz gıdaları çok yakıyorsa, hormon muayenesi yaptırmak ve ona göre hareket etmek gerekir. Yani uzman doktorun muayene ve teşhisinden sonra onun tavsiyelerine uymak gerekir. Normal bir insanın kilo almak için o yazdıklarımızın tersini yapması yeter. Mesela 1. Her zaman unlu, şekerli ve yağlı gıdalar yemeli. Hamur işi ve yağlı börekler, tatlılar yemeli. 2. Zeytinyağı hem sağlık için hem de kilo almak için çok iyidir. 3. İştah açıcı gıdalar yemeli, sofrada sirkeyi eksik etmemeli. 4. Fındık, fıstık, ceviz gibi kuru yemişler yemeli. 5. Yiyecekler karbonhidrat, şekerli gıdalar yönünden zengin olmalı. Mesela pilav yemeli. Kilo almada ölçü verilen kaloriden daha çok kalori almaktır. Bunlar yapılırsa normal insan kısa zamanda çok kilo alır. İştah açan gıdalar Sual Zayıfım, kilo almak istiyorum. İştah açan, vücuda kuvvet veren gıdalar hangileridir? Cevap. Kavun karpuz baş ağrısını giderir, gözlere kuvvet verir, iştah açar. Greyfurt kansere karşı koruyucudur. C vitamini deposudur. İştah açar. Çörek otu iştah açar, vücuda kuvvet ve dinçlik verir. Defne idrar ve adet söktürür, iştah açar. Havuç görmeyi kuvvetlendirir, kansızlığı giderir yüz kırışıklıklarını giderir. Tere, iştah açar, hazmı kolaylaştırır. İncir, enerji verir, kilo almaya çok faydalıdır. Karanfil, mikropları öldürür, ağrıları dindirir, hazmı kolaylaştırır, iştah açar. Kırmızı biber, C vitamini çoktur, bağışıklık sistemini güçlendirir, iştah açar, sindirimi kolaylaştırır, sinir hastalıklarını yatıştırır, Kolesterolü önler. Nohut vücudu kuvvetlendirir, kuru fasulye ve pirinç de faydalıdır. Soğan sarımsak iştah açar. Tarçın ruhi sıkıntıları giderir, kalbi kuvvetlendirir, iştah açar, hazmı kolaylaştırır. Yoğurt sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Çikolatalı puding kilo almaya yarar. Zencefil, iştah açar. Tuz, iştah açar. Baharatlar, iştah açar. Zeytinyağı, en fazla kalori zeytinyağındadır. Kuru yemişler, kalori çoktur. Hurma, kansızlığa iyi gelir. Unlu, şekerli ve yağlı gıdalar tercih edilmelidir.